It's just that no one makes me feel this way.
Take it to the chorus. Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
What you twerking with?
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Bugün pazar var galiba. Hiç de sevmiyorum pazar alanını. Ne pazarı seviyorum, ne sanayi ortamını seviyorum. Ben kalabalığı sevmiyorum bence ya. Tek bu bende mi var acaba? Tek başıma durmayı daha çok seviyorum. Böyle sessiz yerde olacak, ağaçlık bir yer olacak. Tek başına olacaksın. Ya da yanında bir sevdiğin olacak. <laughs> Bilmiyorum, motor motoru niye seçtim dercesi, derseniz ya da niye C G seçtim derseniz, gücüm buna yetti. sekiz ay boyunca Getir'de çalıştım. Yani o kadar Getir'de çalıştığım halde bile ne param diğer motorlara yetmedi. Bilmiyorum, belki aile yüzündendir, belki de diğer etkenlerdendir. Gücüm yetmedi. Zaten her Türk genci gibi para yetiştiremiyoruz bu ülke. Aileye olsun, şey olsun. Aha getir. Gerçi yakalayacağım diye burada araba çıkacak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Küçük olsun, büyük olsun, bir motorun olsun. Yemin ediyorum, kafanız çok bulandığında motorun üstüne biniyorsunuz. Hafif bir hızlı gitseniz, bu yüzlüktür. Yüz, ben yüzle gitsem bile ne yani o verdiği, bu motorun verdiği hissiyat gerçekten inanılmaz. Hani rüzgar sarhoşluğu diye bir şey var. Yani buna kapılırsanız inanılmaz zevk alıyorsunuz zaten. Çok farklı ya yani. Herkese tavsiye ederim. Arabalar, ben pek araba seven biri değilim. Zaten alsan, almak istesem bile hiçbir şekilde gücüm yetmez.
Onu yapmasaydım olmuyordu zaten. <laughs> Hastalık yemin ediyorum. Aslında yanlış yere geldik. Direkt ana yolda çıkacaktık ya. Biz niye böyle yol uzattık?
Aynen.
Ayna takmam lazım. İnternetten ayna sipariş ettim. Şuraya bir tane ayna. Şey, aşağı ufak aynalar olur ya, ismini bilmiyorum. Bunlar zaten çok kötü. Hiç sevmiyorum o aynaları. Geçen şurada ilerideyim. Ee, trafik polisinin biri beni durdurdu. Diyor bunda egzoz var. Oğlum bu C G ne egzozu olabilir? Kafayı mı yediniz? Açtı sesini dinledi, iyice böyle gaz verdi. Diyor bunda bir şey yok, tamam geç. Yani sırf ne için bunu yaptı anlamadım ama C G yani bunda, bunda ne egzoz olabilir ki? Şu ileride hep trafik polisi oluyor ya. Geçen TikTok'ta üç yüz elli bine ulaştı bir tane videom. Ee, <laughs> ihlal yedi. İki kere hem de ihlal yedi. Neymiş? Anarşist konuşmadan ötürüymüş ne? Öyle bir şey.
Hadi bakalım hadi.
Ama video güzeldi ya. on binde like aldı. Lan üç yüz elli bin kişi izliyor, on bin like alıyor. Bu nasıl muhabbet? O da ayrı bir konu. Bu arada TikTok'u takip etmek isteyenlere ee, şeyden Fer, Ferdi otuz beş X olur da takip etmek isterseniz. Jandarma! Jandarma! Hadi ya, durmayın be abi. Kırmızı ışığı hiç sevmiyorum ya.
Nasıl patlatıyor kokuyu?
Teyze, şimdi ben gelsem ceza yer miyim?
Arayla birisiyle yarış ya. Bunu yap, bunu yap.
Şu an kamera kayıtta mı onu da bilmiyorum. O kadar konuştum ya.
Bu arada nereye gidiyorsanız derseniz Menemen'in sonunda domates fabrikası var. Oraya gidiyoruz. Kardeşimin orada yalın, yarım kalan bir yümyesi mi var ne? Onu alıp geleceğiz. Bu arada kardeşim benzin atacak. Yoksa gitmem biliyorsunuz. <laughs> Hop hop dayı biraz yol ver ya. Adamın dünya umurusunda değil. Bu arada hangi kamerayla video çekip çekiyorsunuz diyorsunuz sürekli. Ee, GoPro dokuz aldım. Onunla video çekiyorum. Ee, yani bilginiz olsun. Sürekli sormayın artık. C G'm var. GoPro dokuz kullanıyorsun. Hayırdır diyenler olacak şimdi. <laughs> Heves ettim aldım ya, o yüzden. İçimde vardı. Video çekme hevesi vardı içimde ya. Öyle diyeyim size. Bu arada ben kırmızı ışıktan geçiyorum, siz geçmeyin. <laughs> Bir de bu kanalı hazırlarken konuşma videosu yapmamıştım. Biz yeni büyüyen bir aileyiz. Şu an yetmiş aboneye ulaştık. Hepinize binlerce teşekkür ederim. Ee, yani insan yetmiş abone olunca bilene seviniyor. Düşük olduğuna bakmayın. Sayısı önemli olan sayısı değil. Her gün büyüyen bir aileyiz. Yani ufak olduğumuza bakmayın. Yani ilk e, videoyu paylaştığımdan beri bana güzel yorum atan insanlar var. Yani ilk yorumu aldığımda çok sevindim. Ee, şu anda da dün akşam da çok güzel bir yorum aldım. Yani demek ki insan ufak olsun küçük olsun YouTube'a başlasa demek ki yine çok kişi şey yapabiliyor. O ufacık kitleler yani sana o minnettarlığını gösterebiliyor. Çok iyi insanlar var gerçekten. Ben diyordum çok kötü artık yani düzelmez falan diyordum insanlar. Çok kötü insanlar var diyordum. Şimdi öyle değil. Öyle olmuyor. Gerçekten bir kişinin sözü yani tüm dünyanı değiştirebiliyor. Bir kişinin yorumu tüm dünyanı değiştirebiliyor gerçekten. Yani hepinize teşekkür ederim. Beğeniniz için teşekkür ederim. Yorumunuz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Yanımda şu ana kadar yanımda olan herkes için teşekkür ederim onlara. İnşallah daha güzel yerlere varma dileğiyle yani ilerliyoruz. Ki bilmiyorum. Allah'ın izniyle başaracağız ha.
Allah. Gördün mü? on saniyede adam erken gelse ölüyorduk. <laughs>
Yanlış yer, yanlış yer.
Evet.
Şurası.
İlerisi şeydi. Şimdi hatırladım. Döndüğüm taraf şeydi. Adı neydi ya? Kooperatif mi ne?
Geçsin yanına.
Hadi atla. <sighs> Bu arada C G'len çarpsanız hiçbir şey olmaz C G. Ben iki üç kere düştüm. Sapasağlam motor şerefime. Alın. Atla. Buraya kadar boşa getirdin. Parasını da alamadı çocuk ya. Buraya kadar boşa geldik. Şimdi bunca yolu boşa gelmiş olduk. Çünkü Seyit parasını alamadı. Bilmiyorum, yoklamada ismi gözükmüyormuş falan filan dediler. Akşamleyin tekrardan da arayacaklar dediler. Bizi arayacaklarmış sözde, bilmiyorum. Seyit de kimin adına geldiğini bilmiyor. İki haftadır işe de gitmiyorum. Cebimde on üç T L para vardı. on üç bin para vardı. Onu da tam iki haftada yedim ya. Vallahi iki haftada on üç, on üç T L para yedim. Getir'den çıktım ya. İki hafta önce ya. Olacak işe bak. Bu arada C G'lerin bir özelliği var. Çok hoşuma gidiyor. Benzin göstergesi yok hani. Onun yerine yedek depo koymuşlar. Oldu asıl depoda benzin bitti. Yedek depoya al git benzinliğe dercesine. Bence bunu hiç yapmamaları gerekiyordu. Direkt benzin göstergesi koysalardı daha iyiydi ama no. Yani bu sonuçta tarla motoru. Tarla motorunu biz ne, ne hale koyuyoruz? Modifiye çekiyoruz, onu bunu yapıyoruz ama fabrika sahibi görse bize ne yapar? Ne yapar acaba? Adama bak, öldürüyordu bizi. Motorun üstündeyken sü-, gözünüz sürekli yolda olsun. Ananın motor adam. Gördünüz mü?
Vallahi korktum. Şimdi yazar mı yazar aralardan geçtiğim için. Ne yapacağı belli olmuyor bunların. Güven de olmuyor. Geçen beni Çiğli'de durdurdular. Aynam yok diye adam hiçbir şey demedi. Ehliyetimi aldı, ehliyetime direkt ceza yazdı. Adam bir kelime etmedi ya. Bunlar makas atarak geçiyor. Şuraya bak. Makasa. Şimdi size saplarım ben. Bunun da sinyali açık bırakmış. O jip nereye gitti ya? Kayboldu ha. Vallahi. Motorla giderken en çok sevdiğim şey şu aralardan geçmek olsun. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Oo, öldürmeyeyim kendimi. Öldürür müyüm gibi gelmiyor değil ha vallahi. Ananı satayım. İnsan ölüyormuş gibi hissediyor ya. <laughs> Ama hastalık bu zevki, bu zevke değer. Bu arada Getir'de çalışmanın kurallarını öğrenmek isteyenler olursa yorumlara yazsın. Onun için de ayrıca bir video çekebilirim. Yani isterseniz. Ben çalıştım, çıktım. Bana yetmiyordu parası, işi, bir de aşırı çalıştırması. Hani diyorlar ya istediğin saat, istediğin gel, istediğin saat. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Onlarda öyle bir şey yok. Hepsi muamele. Part time çalışılır ama. Gerçi öyle bir şey vardı sanırım. Valla bilmiyorum ya. Bana yok dediler.
Alo. Efendim abi. Evet abi tanıyorum. Bir kere de gördüm.
Motorun sevmediğim huyu abi, ar- artçı oluyor ya arkada. Hiç sevmiyorum ya. Sürekli motor sağa sola dengesi bozuluyor. Motordaysan tek başına süreceksin abi ya. Arkanda kimse olmayacak. Ne kız ne erkek. Vallahi. Teker de yapamıyoruz.